Özlem Hanım kendi aracını ilk defa kullanıyor. Tek başına kullanıyor. Şu anda yanında kimse yok. ODTÜ'den, çalıştığı yerden evine doğru birlikte gidiyoruz. Aslında gözünüze büyüttüğünüz mesele bu kadar kolay. Özellikle otomatik vites ise kullandığınız araç. Hiç korkmanıza, çekinmenize gerek yok. İnanın korktuğunuz kadar değil bu mesele. Yeter ki adım atın. Yeter ki başlayın. Gün geliyor böyle hiç inanmazken, hayal gelirken siz de böyle kendi aracınızı alıp sıfır aracınızı işten eve, evden işe gidebiliyorsunuz. Korktuğunuz konular hep ortak. Hepiniz benzer şeylerden korkuyorsunuz. Ben çok kötüyüm diye düşünmeyin. Ben bisiklette kullanamazdım demeyin. Ben makine kullanmakta, bir şeyleri kullanmakta iyi değilim demeyin. Denemeden kendinize haksızlık etmeyin. Şu anda Özlem Hanım mesela aracını kullanıyor. Yanılmıyorsam 3 gün benim aracımda çalıştık. Şimdi kendi aracında ikinci günü. Yani toplamda 5 gün birlikte çalıştık. Ve ben eminim ki Özlem Hanım şu anda benimle kullanmaktan daha rahat kullanıyordur. Çünkü bir başkasının yanında araç kullanırken çekinebiliyoruz, korkabiliyoruz, hata yapmaktan korkuyoruz, eleştirilmekten korkuyoruz. İşte bir hata yaptın, hoca seni uyardı, eğitmen bahsetti bir şeylerden. Belki çok basit bir hataydı sana göre. Ama zaten sen o hatanın basit olup olmadığını bilmiyorsun ki. Hata yapman lazım. Sonra da benim onu sana anlatmam, uyarmam, bahsetmem gerekiyor. Ama öğrenci ne düşünür? Ya o hatayı ben 100 metre geride yaptım. Aman aynısını bir daha yapmayayım. Aynısını tekrar etmeyeyim, tekrar yapmayayım. İşte hoca bana kızabilir, bağırabilir. Hep böyle düşünüyorsunuz. Bu yüzden benim yanımda bile gerilebiliyorsunuz. Çok normaldir ama bu. Ben ne kadar daha rahatlatmaya çalışsam öğrenci endişeleniyor, korkuyor. Çünkü daha önce tecrübe ettiği gibi olacak zannediyor. Sürücü kursundaki hocaların bağırmasından dolayı, kızmasından dolayı, işte babalarının, eşlerinin, kardeşlerinin kendilerine bağırmış olmasından dolayı zannediyorlar ki işte eğitmen de hoca da bir şekilde bağırır, kızar. Aman hata yapmayayım, aman yanlış yapmayayım.
diye düşünüyorsunuz ama inanın hiç öyle değil. Hata yapmayacak olsanız zaten benimle ne işiniz var? Özlem Hanım da şimdi az önce arabadan inmeden önce bana diyor ki hocam siz de çok sıkılıyorsunuzdur, bunalıyorsunuzdur işte böyle yavaş yavaş kullananlardan dolayı. Aksine neden sıkılayım? Zaten benim işim bu. Yani siz yavaş yavaş gitmeyecek olsanız, siz hata yapmayacak olsanız, trafikte gerilmeyecek hareketler yapıyor olsanız zaten bana ne ihtiyacınız var ki yani? Neden buluşalım? Sizin ortak noktamız sizin araç kullanamayışınız. Trafikten korkmanız. Benim de Ankara trafiğini çok iyi bilen birisi olarak size tecrübelerimi aktarmam konusunda ortak bir noktamız var. Sizde olmayan mesele bu. Bu yüzden buluşuyoruz. Bakın çekinmeye, korkmaya gerek yok. Siz zaten bilmiyorsunuz ve ben bunun farkındayım. Özlem Hanım şu an tek başına. Ne güzel gidiyor. Hiçbir kusuru, hatası, problemi yok. Belki benim yanımdayken sinyal vermeyi unutur ama kendi başınayken şu an bakın sinyalleri unutmadan gidiyor. Kendisine de söylüyorum bunu. Yani Özlem Hanım'a da söyledim. Diğer öğrenci arkadaşlara da söylüyorum. Tek başına trafiğe çıktığın gün senin kırılma noktan. O artık ben oldum demenin sonu. Ben artık kendi başıma gidebiliyormuşum. Ben kendi başıma kullanabiliyormuşum. Evet, hocayla beraber 5 gün gezdik der öğrenci kendi kendine. Ama hep o söyledi. Belki hep komut verdi. Hep uyardı. Tam kaza yapacak anlarda beni kurtardı. Ama acaba ben kendi başıma kullanabilir miyim? Hep bunun sorusu içerisindedir. Bunun merakı içerisindedir ama ne zaman ki işte böyle tek başına trafiğe çıkar, o zaman görür, ikna olur. Evet, ben kendim kullandım bu arabayı. Bir yerden bir yere ben kendim götürdüm. Demek ki Hasan Hoca'ya artık ihtiyacım kalmadı. Ya da arkadaşa, eşe, dosta ihtiyaç kalmadı. Bunu görür. Şahit olur, ikna olur. Ve bundan sonra da Özlem Hanım başka derse de ihtiyaç duymayacak çok yüksek ihtimalle.
Birinci dersimizde biz Çukurambar'da fren yapmasını öğrendik. Özlem Hanım diyor ki ay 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 hocam gidiyor araba gidiyor. <laughs> Gidiyorsa frene bas dursun değil mi? Yani arabayı çok iyi kullanan ya da bilen öğrenciler böyle söyler. Yani frene bas dursun. İşte o frene basma meselesi zaten. Zaten bazı şeyleri, basit şeyleri yapamadığımız için hiç adım dahi atamıyoruz. Birkaç defa freni kullandıktan sonra bu böyleymiş diye anlıyor bedeniniz, vücudunuz ve artık sorunsuz bir şekilde arabanızı kullanıyorsunuz. Şimdi Özlem Hanım'ın en çok korktuğu caddeye geldik. ODTÜ'den çıktıktan sonra Çiğdem Mahallesi'ne doğru giderken Özlem Hanım buradan çok çekiniyor, korkuyor. Çünkü sağ tarafa park etmiş araçlardan dolayı sola kayması gerekiyor. Soldan da gelen araçlar var. Bu onu çok korkutuyor. Sevmediği de bir yol. Sadece bir cümleyle bu yoldaki korkusunu attık biz onun. Bakın hiç durmadan, çekinmeden, korkmadan gidiyor şimdi. Artık refleksleri tamamen oluştu. Yani o gaz ve fren arasındaki geçişler. Yani Özlem Hanım artık kesinlikle yanlışlıkla gaza basmaz. Yani öyle bir şey yok. Çünkü bunun tekrarı defalarca kez yapıldı 5 gün içerisinde. Sağa sola geçerken yanlış aynayı kullanmıyor artık. Bunlar hep refleks haline geldi ve fark etmeden yapıyor her ne yapıyorsa. Doğru aynaya fark etmeden bakıyor. Önüne bir engel çıktığı zaman, önüne bir araç çıktığı zaman fark etmeden frene gidiyor ayağı. Rampa yukarı çıkarken yine fark etmeden pedal hareketlerini yaptığı gibi rampa aşağı inerken de fark etmeden arabanın hızının yani çok küçük değişimlerinde bile fark etmeden ayağı, sağ ayağı hemen gaz ve fren arasında geçiş yapıyor. Tüm bunların doğru bilgilerle oluşması lazım. Yanlış yönlendirmeler neticesinde bunlar yanlış gelişir. Hep yanlış noktaları kontrol edersiniz. Dolayısıyla yanlış bilgiyle oluşan refleksiniz doğruymuş gibi çalışır ama aslında yanlış yeri kontrol ediyorsunuzdur ve sürekli tedirgin bir sürüş haline girersiniz.
Korkarsınız, çekinirsiniz. Hep merak içerisindesinizdir. Acaba doğru mu yapıyorum? Sürekli bir yerlerden korna gelir size. Bu da sizi korkutur, endişelendirir. Çünkü farkında olmadan doğru yaptığınızı zannederek aslında yanlış yapıyorsunuzdur. Çünkü ilk bilgi yanlış yüklenmiştir. Yanlış anlatılmıştır bazı şeyler. Evet, sol taraf Özlem Hanım'ın evi. Oraya doğru geldik. Şimdi şurada park edecek. Dersimizi de bitireceğiz. Görüşmek üzere.